Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Mega Mafya T R'nin dokuzuncu bölümündeyiz. Herkese iyi seyirler. Şimdi paket açtık mı? Evet, şimdi açtık. Araba çal diyelim. Garaj dolu. Almanya'ya gidelim. Seçtik. Almanya. Araba çal. Hep bu çıkıyor ya. Öf, sıkıldım. Banka hesabı. Kasa. Oyunumuzda bayağı yükseltmeler oldu. Mesela yükseltmeler bunlar gibi. Şu administratör ve slot yeni açıldı. Sonra oyunda artık evlenebiliyorsunuz. Ayarlar. Evlilik. Buradan teklif gönderiyorsunuz. Böyle. Şu forumu düzeltecektim. Tamam. Takas bürosu diyelim. Sitemizin e, eklentileri burada.
Üye düzenleyi herkese vermesem mi? Moderatörü versem mi ya? Vereyim. Kaydettik artık arkadaşlar. Şimdi diğer çarımızı girelim. Arkadaşlar bu çarı birine satacağım. Düzeltip düzeltip herkese birine satacağım. Ha bu arada bir şey bakacaktım. İşte ekstra sağ yükseltme al, yanlış tıkladım ya. yedi ziyaretçi gelmiş. Allah Allah. Şimdi buradan şunu bir admin yapalım. Nerede üye düzenle? Burada. Tıkladık. Yanlış tıkladık. Lord ya. Strike. Gördüğünüz gibi bu yetkiler var. Çıkış diyelim. Adminiz. Cinayet yapalım. Ama ilk önce kimler nerede ona bakalım. Şimdi buz buzdayız. Türkiye'ye gidelim. Bol paramız varmış bu çarda da.
Beklememiz gerek. Ne yapacaktık? Heh, cinayet. Mipesyon. Aktivasyon kodunu girelim. Tüm parasını çaldık. Arkadaşlar oyunumuz böyle. Buradan kayıt olabilirsiniz. Oyuncu adı atalım. Ne atalım ya? Gamer. Buradan şifre. Buradan şifre onaylama. Buradan e-posta. Ya da buradan bana Gmail gönderebilirsiniz arkadaşlar. Kızda ne oluyor acaba? Bir farklılık geliyor mu? Bir kız diyelim. <laughs> Gidelim İtalya'ya. Böyle bir şey geliyor arkadaşlar. Mesaj gelecek böyle. Mega Mafya T R'ye hoş geldiniz. Bilmem ne falan filan işte. Buradan evliliğe bakalım. Bugünlük videomuz bu kadar arkadaşlar. Herkese iyi eğlenceler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.